Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bugünkü dersimize. Biliyorsunuz dün T Y T denemelerinin ilk on sorusunu çözmüştük. Bugün de tekrar bir on soruluk denememiz var. on birinci soruyla bugünkü dersimize başlayalım istiyorum. Aşağıdakilerden hangisinde ne, ne de bağlacı cümleleri birbirine bağlamıştır? A. Bu konuda ne edebiyat dergileri ne de makaleler bilgi veriyor. B. Spora giderken yanına ne eşofmanlarını ne de ayakkabılarını almış. C. Bu düzensizlik sürdükçe ne bu işler biter ne de biz düze çıkarız. D. Ne sinemaya ne de tiyatroya gidecek vakit buluyorum. E. Beni bu konuda ne arkadaşlarım ne de kardeşim anladı şeklinde seçeneklerimiz olup tek tek incelediğimizde A seçeneğinde bu konuda ne edebiyat dergileri ne de makaleler bilgi veriyor. Ne bağlacının ne ne bağlacının kullanımıyla ilgili baktığımızda burada kelimeleri bağlamış. Ve B'ye geçtiğimizde spora giderken yanına ne eşofmanlarını ne de ayakkabılarını almış. A seçeneğindeki örneğimizde olduğu gibi yine ne ne de kelimeleri bağladığını görüyoruz. C'ye geldiğimizde bu düzensizlik sürdükçe ne bu işler biter ne de biz düze çıkarız da cümleleri bağlamış. Farklı bir kullanımı var. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan'ın C'si. Cevabı bulduk. Fakat yine D seçeneğini incelemek istiyorum. Ne sinemaya ne de tiyatroya gidecek vakit buluyorum. Aynı şekilde kelimeleri bağlamış. E'ye baktığımızda beni bu konuda ne arkadaşlarım ne de kardeşim anladı ifadesinde de aynı şekilde ne ne de bağlacı burada kelimeleri bağlamış olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Cümleleri bağlayarak ne ne de bağlacı farklı bir kullanımda bulunmaktadır. Ve on ikinci sorumuza geçelim istiyorum birlikte. Şu şekilde numaralanmış cümlelerden hangileri yükleminin türüne göre isim cümlesidir? Durkheim, kolektif bilinç kavramını tanımlayarak toplumu bir arada tutan ana unsurun dayanışma olduğunu ileri sürmüştür.
Bilim, ilgilendiği konular üzerinde açıklamalar yapmayı, tahminler geliştirmeyi ve ilişkiler kurmayı amaçlayan sistematik bir bilgi bütünüdür. İnsanların sosyal dünyayı nasıl anladığını, deneyimlediğini, yorumladığını ve ürettiğini anlamak önemlidir. Dördüncü cümlemiz ise günümüz toplumlarında radyo, televizyon, internet ve özellikle sosyal medya sosyalleşme sürecini etkileyen güçlü unsurlar olarak öne çıkmaktadır. Birey statüsünün kendisine yüklediği rolü ne kadar başarılı uygularsa toplum nezdinde o kadar beğeni kazanır. Numaralanmış cümlelerden hangileri yükleminin türüne göre isim cümlesidir? Baktığımızda birinci kısımda ileri sürmek yüklemi fiildir. İkinci bölümde ise baktığımızda yüklem söz grubudur. İlgilendiği kısımdan cümlenin sonuna kadar olan kısım yüklem. Dolayısıyla üçe geliyoruz. Üçüncü cümlede kısımda insanların sosyal dünyayı nasıl anladığını, deneyimlediğini, yorumladığını ve ürettiğini anlamak önemlidir. Önemlidir yüklemi ismi oluşturmakta. Ve dörde geldiğimizde günümüz toplumlarında radyo, televizyon, internet ve özellikle sosyal medya sosyalleşme sürecini etkileyen güçlü unsurlar olarak öne çıkmaktadır ifadesinde de öne çıkmak kelimesinin biz fiil olduğunu görüyoruz. Yükleminin fiil olduğunu görüyoruz. Ve beş numaralı kısma geldiğimizde birey statüsünün kendisine yüklediği rolü ne kadar başarılı uygularsa toplum nezdinde o kadar beğeni kazanır ifadesi beğeni kazanmakta, fiili oluşturmakta. Bakacak olduğumuzda iki ve üç numaralı yüklemlerin biz burada isim cümlesi oluşturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Ceyhan'ın C'si doğru cevabımızı oluşturuyor bu sorumuzda. Hemen diğer sayfamıza geçiyoruz ve şu şekilde ekrana taşıyoruz sorularımızı. Ve aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diye soruluyor. Bilirkişi raporuna göre her iki tarafta ceza almalı ve sağduyusu sayesinde bu işin içinden de kolayca çıktı. C. Aklı selim olanlar hiçbir işin kavgayla çözülemeyeceğini bilir. D. Küçük çocuk mahcup tavrıyla bir köşede köşeden olan biteni izliyordu. E. Öz çekim gençler arasında hala çok popüler cümleleri yer alıyor ve bize yazım yanlışı soruluyor. Bilirkişinin yazımı burada doğrudur. Bu şekilde yazılacak. Sağduyu ise bitişik yazılacaktı. Yazım yanlışı var. Dolayısıyla doğru cevabı bulduk. Ama diğerlerine de bakmak istiyorum. Aklı selim bu şekilde yazılacak.
Hiçbir kelimesinin yazımı da doğrudur. Ve D'ye geldiğimizde mahcup da bu şekilde doğru yazılmış. Özel çekim ifadesi aynı şekilde doğrudur ve doğru cevabımız Bursa'nın B'sidir. Yanlışlık olan kısım B seçeneğinde yer almaktadır. on dördüncü sorumuzda devam ediyoruz çalışmalarımıza ve bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Rize'nin Çamlıhemşin ilçesinin on dokuz kilometre kadar güneydoğusunda yer alan Ayder Yaylası deniz seviyesinden bin iki yüz on sekiz metre yüksektedir. Yayla doğa yürüyüşü yapmak ve dinlenmek isteyen günübirlik ziyaretçilerine zengin biyolojik çeşitliliklerin yanı sıra çam ormanları ve şelaleleri ile de eşsiz bir manzara sunar. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Birinci kısma geldiğimizde Çamlıhemşin ilçesinin yazımına bakalım. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran şehir, il, ilçe ve bunun gibi sözler küçük harfle başlar. Doğrudur. Hemen ikiye geldik. Güneydoğusunda ifadesinin yazımı da doğrudur. Ve Ayder Yaylası'na baktığımızda Ayder Yaylası özel bir isim. Y harfinin küçük yazıldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada bir yanlışlık vardır. Y harfi büyük yazılmalıdır. Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, boğaz, göl ve bunun gibi ikinci isimler büyük başlar. Ve özel isim yer aldığı için Y harfi büyük başlamalıydı. Yanlışlık vardır. Hemen dört numaralı kelimeye baktığımızda günübirlik ifadesinin doğru yazıldığı, yanı sıra ifadesinde doğru yazıldığını gördük. Ceyhan'ın C'si bizim doğru cevabımızı oluşturuyor on dördüncü sorumuzda. Hemen şöyle yukarıya doğru on beşinci sorumuza ulaşmak için ilerliyoruz ve bu cümlelerde virgül aşağıdaki işlevlerden hangisiyle kullanılmamıştır? Biliyorsunuz Ö S Y M çok seviyor virgülü ve bu yılda ben bekliyorum. Ve bu cümlelerde virgül aşağıdaki işlevlerden hangisiyle kullanılmamıştır? Ahmet şehrin kalabalığı içinde yalnızlığından şikayet etmeden yürümeye devam ediyordu. Parlayan güneş, ışıldayan dere, gülümseyen çiçekler insana huzur veriyor. Çalıştık, yorulduk, başardık. Vakit dolduğunda bir an içinde olsa artık her şeyin bittiğini düşündü.
Şeklinde kullanımlar var ve biz bunları tek tek inceleyeceğiz. on beşinci sorumuzdayız. on beşinci sorumuzda ilk önce Ahmet şehrin kalabalığı içinde yalnızlığından şikayet etmeden yürümeye devam ediyordu. Ahmet burada yüklemden uzağa düşmüş bir özneyi belirtiyor. Ahmet şehrin kalabalığı içinde yalnızlığından şikayet etmeden yürümeye devam ediyordu. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirtiyor. Ve parlayan güneş, ışıldayan dere, gülümseyen çiçekler insana huzur veriyor. Eş görevli sözcükler arasına konmuş virgül. Çalıştık, yorulduk, başardık ise sıralı cümleleri ayırıyor. Ve dolayısıyla bu şekilde bir kullanımı var. Vakit dolduğunda, bakın, vakit dolduğunda bir an içinde olsa artık her şeyin bittiğini düşündü. Bir an içinde olsa bir ara sözdür ve ara sözün belirtilmesi için kullanılmış. Virgülün de bu şekil bir görevi var. Kullanıldığı yer var. Ve biz baktığımızda seçeneklerimize ne diyor? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına konur. Evet, kelime ve kelimelerin arasına konduğu, sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanıldığı, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirtmek için evet doğrudur. D'ye geldiğimizde cümle içinde ara sözleri ve ara cümleyi ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur, doğrudur. Ve E anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına konur ifadesi yanlıştır ve tekrarlanan bir kelime yoktur. Dolayısıyla Edirne'nin E'si doğru cevabımızı oluşturuyor. Ve hemen on altıncı sorumuza geldik. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kesme işaretinin kullanımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır? Pandemi sürecinde Sağlık Bilim Kurulu'nun sık sık toplantı yaptığını gördük. Evet, aslında hemen yanlışı bulduk. Sağlık Bilim Kurulu. Burada kesme işaretiyle ayrılmamalıydı. Sonuçta bu bir kurul, bitişik yazılmalı. Ama B seçeneğini hemen bakalım, sırasıyla diğer seçenekleri inceleyelim istiyorum. B'de Antalya ili Türkiye'nin önde gelen turistik merkezlerindendir. Türkiye özel isimdir ve gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. Ayşe Hanım'dan gelen iyi niyetli yaklaşım hepimizi rahatlattı. Ayşe Hanım bakın burada e, kesme işaretiyle ayrıldı. Doğrudur yazımı ve on Kasım'da aynı şekilde özel bir gündür ve Anıtkabir'de özel bir isim, ayrı yazımı doğrudur. Dil konusunda çalışmalar yapmak T D K'nin asli görevidir. Dolayısıyla kısaltmadır, doğrudur yazımı.
Bu şekilde yazılacak. E, geneline baktığımızda özel isimlere gelen, özel günlere gelen e, bir kesme işaretlerinin ayrıldığını görüyoruz sorumuzda. Evet, hemen hız kesmeden hemen diğer sayfamıza geliyoruz ve on yedinci sorumuza çözümlemek için. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniyor. Gücün ve hakimiyetin bilgiye sahip olanların ve değişimi yönetebilenlerin eline geçtiği bir dünyada yaşıyoruz. Bu yeni dünya bilgi, tecrübe, yetenek ve hatta özgür irademizi teknolojiye teslim ederek vasıfsız ve işlevsiz bir sınıfın üyesi haline gelmektense birey ve toplum olarak çevremizdeki amansız değişimi anlamaya, onu nasıl yönetebileceğimizi ve onunla birlikte nasıl daha iyi, daha güvenli ve daha sağlıklı yaşayabileceğimize odaklanmamız gerekiyor. Bu parçadan hareketle aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Bilgiye sahip olanlar gücü ve hakimiyeti eline geçirmişlerdir. B. Değişime ayak uyduramayanlar gelecekte vasıfsız bir sınıfın üyesi haline gelebilir. C. Değişen dünyanın farkına varanlar gelecekteki olanaklardan faydalanabilir. D. Teknolojinin oluşturduğu değişime kayıtsız kalmak ya da direnmek mümkün değildir. E. Geleceğin içinde bulunduğu amansız değişimden korunmak için kendimize ayrı bir hayat kurabiliriz. Evet, incelediğimizde A, B, C, D seçeneklerinin verilen parçayla uyumlu olduğunu ama E seçeneğinin uyumlu olmadığını görüyoruz. Tam tersi bir yaklaşım var. Geleceğin içinde bulunduğu amansız değişimden korunmak için kendimize ayrı bir hayat kurabiliriz ifadesi yanlıştır. Biz bu değişimden kendimizi koruyamayız ve kendimize de ayrı bir hayat kuramayız şeklinde ifade doğru olmalı. Dolayısıyla aykırıdır. Geleceğin içinde bulunduğu amansız değişimden korunmak için kendimize ayrı bir hayat kurmamız mümkün değildir sevgili öğrenciler. Edirne'nin E'si doğru cevabımızı oluşturuyor. on sekizinci sorumuza geldik ve on sekizinci sorumuzda bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz ifadesi yer alıyor. Volkanik patlamalar sırasında dünyanın derinliklerinden yeryüzüne taşınan kayaçlar ve mineraller büyük yapısal değişime uğrar. Bilinen en sert malzemelerden biri olan ve karbon atomlarından oluşan elmaslar ise yapıları gereği bu durumun bir istisnasıdır. Volkanik etkinliklerin yeryüzüne taşıdığı elmasların bugünkü yapısı mantonun derinliklerinde ilk oluşturdukları ortamdakiyle hemen hemen aynıdır ve bu durum elmasların oluştukları ortamın o tarihlerdeki koşulları hakkında bilgi taşıdığı anlamına gelir. Hangisine ulaşılamaz? A. Volkanik patlamalarla birlikte yeryüzünün metrelerce altından taşınımlar yaşanmaktadır. B. Volkanik hareketler değerli taşlar olan elmasların oluşumunda önemli bir yere sahip. C. Yer altından çıkan elmaslar bulundukları yerin özellikleriyle ilgili bilgi edinilmesine yardımcı olur.
D. Volkanik patlamalarla birlikte yeryüzüne oluşan kimi maddelerde farklılaşma görülür. E. Elmaslar sert yapılarından dolayı yapısal değişime uğramayan bir özelliğe sahiptir şeklinde ifadeler yer alıp. A seçeneğine baktığımızda volkanik patlamalarla birlikte yeryüzünün metrelerce altından taşınımlar yaşamaktadır. İlk cümleye baktığımızda volkanik patlamalar sırasında dünyanın derinliklerinden yeryüzüne taşınan kayaçlar ve mineraller büyük yapısal değişime uğrar ifadesiyle örtüşüyor. B seçeneğinde volkanik hareketler değerli taşlar olan elmasın oluşumunda önemli bir yere sahip. Baktığımızda elmaslarla ilgili böyle bir durum söz konusu değil. Buna ulaşamıyoruz. Bursa'nın B'sini doğru cevabımızı oluşturdu. C'ye geldiğimizde yer altından çıkan elmaslar bulundukları yerin özellikleriyle ilgili bilgi edinilmesine yardımcı olur. Bakıyoruz. C seçeneğinde bu durum elmasların oluşturdukları ortamın o tarihlerdeki koşulları hakkında bilgi taşıdığı anlamına gelir. Bu da doğru. Ve D'ye geldiğimizde volkanik patlamalarla birlikte yeryüzüne ulaşan kimi maddelerde farklılaşma görülür. Kimi maddeler yapısal değişime uğrar, büyük yapısal değişimler ifadesiyle bunu görüyoruz. Ve E'ye geldiğimizde de elmaslar sert yapılarından dolayı yapısal değişime uğramayan bir özelliğe sahiptir. Ve incelediğimizde bilinen en sert malzemelerden oluşan elmaslar sert yapılarından dolayı yapısal değişime uğramayan bir özelliğe sahiptir ifadesiyle örtüşüyor. Dolayısıyla Bursa'nın B'si bizim bu sorumuzun doğru cevabını oluşturuyor. Hemen on dokuzuncu sorumuza geçiyoruz büyük bir hızla ve şu şekilde ekrana getirdik ve bu parçada Ahmet Mithat'la ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir diyerek soruluyor. Ahmet Mithat bütün sanat hayatı boyunca halk için halkın seviyesine inerek yazmıştı. Hemen hemen her türde ürün veren sanatçının öne çıkan yönü ise romancılığıydı. Yazdığı, tercüme ya da uyarlama yoluyla edebiyatımıza kazandırdığı, onlarca romanla bu edebiyat türünün olgunlaşma yoluna girmesine yardım etti. Ayrıca bu yeniliklerle sadece destan ve halk hikayelerini bilen, onlardaki olağanüstülüklere alışkın bir kitlenin roman okuyan bir kitleye dönüşmesini sağladı. Her ne kadar roman tekniği açısından kusurlu görünen birçok esere imza atmış olsa da günümüzde Türk romancılığında önemli bir kilometre taşı olmaya devam ediyor. Bu parçada Ahmet Mithat'la ilgili vurgulanmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? A. Türk romanı olgusunun ortaya çıkmasında ve gelişmesinde en önemli isimlerden biridir. B. Halkın beklentilerine, onlara uygun bir seviyeden yaklaşarak cevap veren bir yazardır. C. Roman türünün gerçek niteliklerini kazanmasını sağlamada büyük bir rol oynamış. D. Gerçek üstünlüklere dayalı eski anlatı geleneğini yıkarak romanın yaygınlaşmasını sağlamış. E. Türk romanının yeni bir kimliğe bürünmesine büyük ölçüde katkı sağlamış.
Ve on dokuzuncu sorumuzdayız. A'ya baktığımızda Ahmet Mithat'ın en önemli isimlerinden biri Türk romancılığında önemli bir kilometre taşı ifadesiyle anlatılıyor. Yani edebiyatımızda önemli bir kişi. Ee, önemli bir kilometre taşı. Bunu doğrular nitelikte. Ve Türk romanı olgusunun ortaya çıkmasında ve gelişmesinde önemli isimlerden biri. Doğru cevabımız Adana'nın A'sı oluyor on dokuzuncu sorumuzda. Hemen yirminci sorumuza geliyoruz. Deneme, bugünkü denememizin sonuncu sorusu. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Deniz anaları yakıcı özellikleriyle deniz keyfini bozsalar da deniz ekosisteminin devamlılığı açısından çok önemlidir. Hayvansal tek hücrelileri yiyerek onların popülasyonlarını kontrol altında tutar ve soyları tehlikede olan deniz kaplumbağalarının besin kaynağı olur. Öte yandan bu deniz canlıları vücut yapıları, hareket ve yaşama biçimleri ile denizlerin sıra dışı canlılarından biridir. Denize girmişseniz bir deniz anasıyla karşılaşmış, zehirli hücrelerine temas etmiş ya da en azından bir deniz anası hikayesi dinlemişsinizdir. Karada yaşayan canlılara kıyasla oldukça farklı yapıdaki bu canlılar yaşamlarını altı yüz elli milyon yıldır sürdürmektedirler. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmakta? A bir, B iki, C üç, D dört, E beş. Evet, şöyle bir dikkatli bakıldığında dördüncü cümlenin burada akışı bozduğunu söylemek mümkündür. Diğer kısımlarda deniz anası ile ilgili bilgi verilirken dördüncü cümlede yaşanan bir deneyim anlatılıyor ve akış bozuluyor. Denizli'nin D'si yirminci sorumuzun doğru cevabını oluşturuyor.